İlk düdük geliyor maça Göztepe başladı. Pas hatası geldi. Djalma Silva savunma arkasına bıraktı. Victor Hugo vuruyor, dışarı gitti. Çok net fırsat Victor Hugo. Dördüncü dakika. Gole çok yaklaştı Göztepe. Victor Hugo sol ayağıyla dokunuyor, top dışarıda. Djalma Silva ceza sahasına gönderdi, kafayla çevrilen top. Francisco Calvo araya girdi, topu aldı. Romulo aradan Juan açı aradı. Şut Erce! Ayağıyla çıkardı, nefis reaksiyon. Erce kardeşler izin vermiyor. İşte kullanılan taç atışı. Ardından Calvo çıkaramadı. Devamında gelişen atak. Bu şut Erce kardeşler. Victor Hugo bir kez daha gole yaklaşıyor. Göztepe'li oyuncuların beklentisi de vardı. Romulo'nun topu önüne aldığı anda Francisco Calvo pozisyonun içinde. Elle oynama var mı yok mu? İçeride mi dışarıda mı? Ve Atilla Karaoğlan penaltı noktasını gösteriyor. Göztepe penaltı kazandı. Atilla Karaoğlan V A R monitöründe pozisyonu izledi ve ardından beyaz noktayı işaret ediyor. Erce kalede, Romulo, Romulo ve direkten ağlara gitti, gol! Göztepe öne geçiyor bir sıfır. Penaltıyı gole çevirdi Romulo. Bu sezon attığı yedinci gol. Hatayspor sıfır, Göztepe bir, gol penaltıdan Romulo. Kamil Ahmet. Bir uzun top daha Fernandes'e doğru. Bu kez topla buluştu Fernandes. Önünü almayı başardı Fernandes. Mateusz Lis. Nefis kontrol. Harika bir şut. Lis'ten de çok iyi bir kurtarış. Rui Pedro dokundu. Rui Pedro'nun şutu ve penaltı. Karar penaltı. Şut barajdan sekiyor. Elle oynama kararı. Hatayspor penaltı kullanacak.
Burada beyaz noktayı gösterdi. V A R odası bir kez daha çağırdı Atilla Karaoğlan'ı ve pozisyonu izliyor maçın hakemi. Ve Atilla Karaoğlan penaltı kararını iptal ediyor. Rivas artı yedi oynanacak. Şimdi Rivas yerden pası Aboubakar, Mateusz Lis. Topuk pası hatalı. Juan aldı. Girdi topun dibine. Sağ kanatta Romulo geçti. Romulo önünü alabilecek mi? Hayır. Calvo ilk anda başarılı ama Romulo bırakmadı. Şimdi aldı Sangare. Yerden oynadı. Juan'ın pası. Romulo dar açı yaptı ortayı. Bir kafa Erce. İnanılmaz. Devam ediyor. Çalma dışarıda. İnanılmaz bir müdahale Erce kardeşler. Göztepe çok etkili geldi. İkinci gole çok yaklaştı. Erce kardeşler. Aboubakar'ın koşusu. Ona doğru Aboubakar. Dar açıda Aboubakar vurdu Lis. Aboubakar. Çok sert vuruyor Mateusz Lis. Korner. Francisco Calvo. Kendisi gitti. Bıraktı Fernandez. Fernandez orta yapıyor. En arkaya geldi. Tek top şimdi içeri doğru. Aboubakar gol! Vincent Aboubakar! Kafayı vurdu, attı golü. Hatayspor beraberliği yakalıyor. Vincent Aboubakar. Fernandes'ten orta. En arkaya geldi. Rivas müthiş takip etti. Aboubakar bitirdi. Bu sezon Rivas'ın ilk asisti, Aboubakar'ın ligdeki ikinci golü. Romulo, Victor Hugo sol kanada baktı. Djalma Silva dışarıya. Djalma Silva. Yine hata destek. Yine hücuma katkı. Bu da dışarıda. Görkem. Rui Pedro istiyor. Aldı şimdi Pedro. Savunma arkasına. Aboubakar. Aboubakar gitti. Aboubakar kale boş. Dar açıda. Aboubakar bekledi. Çekiyor. Ceza sahası pas. Şut dışarıya. Fernandez. Vincent Aboubakar. Fernandes'e çıkardı ama Jason Fernandez dışarı yolluyor.
Nazım bir çalım aradan bıraktı, Deniz aldı. Onun da pası Daracı, şut Erce. Erce üçüncü kez ayağıyla önlüyor. Matsuki'nin şutu Erce. Orta alanda topu sürükledi Deniz. Şimdi derinlemesine gol şansı. Şut Erce. Romulo vuruyor Erce. seksen beşinci dakika. Ve doksan dakika sona eriyor değerli izleyenler. Atakaş Hatayspor bir, Göztepe bir maçın sonucu.